Merhabalar sevgili on ikinci sınıf öğrencilerim. İkinci yazılı tarihleri yaklaşıyor malumunuz. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı da ikinci yazılılar için örnek sorularını yayınladı. Ben de bu örnek soruları inceleyip hemen sizler için bir cevap anahtarı oluşturdum. Birazdan çok hızlı bir şekilde örnek sorularımızı ve cevaplarımızı seninle birlikte inceleyeceğiz. İncelemeden önce çok küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Her yazılı döneminde olduğu gibi bu dönemde de tam iki tane farklı yazılı örneği paylaşacağız. Yazılılardan önce lütfen yapacağımız bu yazılı provalarını mutlaka izleyelim ve yazılı örneklerini de yine mutlaka indirelim. Çünkü bizim klasik hoca nokta com olarak hazırlayacağımız yazılılar öğretmeninin soracağı sorulara çok daha fazla benzeyecektir diyorum ve hemen M E B bize neler sormuş diye seninle birlikte hızlıca incelemeye başlıyoruz. Bir tane metin verilmiş. Bu metindeki gizem ve entelektüel kelimelerinin eş anlamlarını bulunuz ve birer cümle yazınız demiş. Gayet basit bir kazanım. Neredeyse ilkokul seviyesinde bir kazanım sevgili öğrencim. Metni çok okumamıza bile gerek yok. Şurada bir gizemli ifadesi var. Şurada da bir entelektüel ifadesi var. Bunların eş anlamlısını düşüneceğiz hemen. Gizem sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Sırdır. Dolayısıyla buraya sizin için bir örnek cümle yazdım. Olayın arkasında sır bir türlü çözülemedi. Olayın arkasındaki sır bir türlü çözülemedi. Örnek cümlemiz bu olsun. Peki entelektüel ne demek? Entelektüel Türkçesi aydın. Dolayısıyla aydın kelimesini içeren bir örnek cümle yazdık. O demokrasiyi savunan aydın bir insandı dedim. Senin zaten kolaylıkla yapabileceğin bir soru olduğu için ben çok fazla açıklama yapmadan başka bir soruya geçiyorum. İkinci soruda yine bize bir hikaye verilmiş. Bu hikayede kullanılan anlatım biçimlerinden birini belirleyiniz. Belirlediğiniz anlatım biçiminin de işlevini parçadan hareketle açıklayınız demiş sevgili öğrencim. Şimdi bir hikayede hangi anlatım biçimleri kullanılır genellikle? Ya öyküleyici anlatım olacak ya betimleyici anlatım olacak ya da bunların ikisi bir arada yer alacak. Burada Orhan Hançerlioğlu'nun Toprak adlı hikayesinden bize bir parça verilmiş. Parçada hem öyküleyici anlatım var hem betimleyici anlatım var. Öyküleyici anlatımı nasıl buluyorum sevgili öğrencim? Olay ifade eden cümleler öyküleyici anlatım. Mesela şurada topluyorlardı diyor. Şurada kayayı bile delerdim ama artık delemiyorum diyor. Şurada onu işlerine ortak etmek için çağırmışlardı diyor. Yani kronolojik bir sırada bana olayları anlattığı zaman olay cümleleri, fiil cümleleri kullandığı zaman öyküleyici anlatım kullanılmıştır diyebiliyoruz seninle rahatlıkla. Peki betimleyici anlatımda ne olacak? Bol bol sıfat olacak, bol bol zarf olacak sevgili öğrencim. Mesela pırıl pırıl ışıkların yanması, gürül gürül suların akması nedir? Betimleyici anlatımdır. Bunlardan birini seçin demiş. Tamam, ben betimleyici anlatımı seçtim. Belirlediğiniz anlatım biçiminin işlevini Açıklayınız demiş ya. Betimleyici anlatım bir metne ne katkı sunar ya da öyküleyici anlatım bir metne ne katkı sunar? Aslında bunu yazmamızı istiyor. Betimleyici anlatımın amacı nedir sevgili öğrencim? Okuyucunun zihninde görüntüler oluşturarak hikayenin daha gerçekçi ve etkileyici olmasını sağlar deyip bu soruyu seninle hızlıca cevaplandırmış oluyoruz. Geçiyoruz hemen neye? Başka bir soruya bakalım. Üçüncü soruda. Üçüncü soruda hikaye ünitesinden bir yazma kazanımı sorulmuş. Biliyorsunuz hikaye ünitesinde küçürek hikayenin özelliklerini öğrenmiştik sizlerle birlikte. O yüzden demiş ki bana yapı, dil ve anlatım özellikleri bakımından küçürek hikaye türünü örneklendiren bir metin yazınız. Niye böyle sormuş? Çünkü siz küçürek hikayenin ne olduğunu biliyorsunuz. Adı üzerinde küçürek hikaye neydi sevgili öğrencim? Küçürek hikayenin en önemli iki özelliği bir, kısa olması. Oldukça kısa olması, iki, anlatmak istediğini doğrudan söylemeden anlatmasıdır. İma yoluyla anlatmasıdır. Dolayısıyla ben buraya kendim çok küçük bir öykü yazdım. Küçürek bir öykü örneği yazdım. Siz de buna benzer bir örneği cevap olarak verebilirsiniz. Babasının cenazesi üzerinden birkaç gün geçmişti. Mutfağa girdi, çay demledi, seslendi. Baba, çay hazır. Şimdi bak bunu böyle okuduğumuz zaman biraz böyle duygulanıyoruz. Aslında ne demek istiyorum? Babasının öldüğünü artık şu an hala idrak edememiş, fark edememiş, unutmuş. Babama çay hazır diyor. Bunu böyle uzun uzun anlatmıyorum. Uzun uzun betimlemeler yapmıyorum. Çevreyi anlatmıyorum da böyle birkaç cümleyle anlatıyorum. Babasını unutamamıştı da demiyorum gördüğün gibi. Doğrudan söylemiyorum demek istediğimi. Bu bir küçürek öykü örneğidir benim size yazdığım. Şimdi ne yapıyoruz? Geçiyoruz başka bir soruya. Şiir ünitesinden ahenk unsurlarını belirlemekle ilgili bir soru örneğimiz var. Bu dizelerde kullanılan ahenk unsurlarından ikisini yazınız demiş. Çok güzel. Belirlediğiniz unsurları dizelerden hareketle açıklayınız. Ahenk unsuru deyince en çok kullandığımız iki ahenk unsuru sevgili öğrencim ya ölçüdür. Bir tanesi ölçüdür. Diğeri nedir? Redif ve kafiyedir. O zaman şöyle bir siz hızlıca bir bakalım. Redif kafiye kullanılmış mı? Yani ses benzerlikleri var mı dize sonlarında? Şuraya gelelim bir. Odaların demiş, burada lambalarında demiş, şurada kalmış demiş, burada aynalarında demiş. Benzerlikler yalnızca nerede var? Şurada var. Aynalarında, lambalarında derken larında kısmı ek halinde redif, lamba ve aynadaki A sesleri ise yarım kafiye. Dolayısıyla redif ve kafiye ahenk unsuru olarak kullanılmış. Buraya bunları yazabiliriz. Redif ve kafiye ile ahenk unsurları sağlanmıştır diyebiliriz. Aynı zamanda sevgili öğrencim, isli lambalarında, isli lambalarında, küflü aynalarında, küflü aynalarında dizelerinde ne yapmış? Tekrar etmiş aynı şekilde kelimeleri. Dolayısıyla ses tekrarı da bir ahenk unsuru olabilir. Biz bunlardan yalnızca ikisini yazsak yeterli ama ben gördüğüm tüm ahenk unsurlarını senin için yazdım. Bunun dışında sevgili öğrencim ölçü de bir nedir? Ahenk unsurudur. Bu çok ilginç bir şiir Necip Fazıl'ın. Beyitlerle yazmış. Bak ikili şekilde yazmış gördüğün gibi ama hece ölçüsüyle yazmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Aşağıya saydığımızda da on dört çıkıyor. on dörtlü hece ölçüsü kullanılmış. Hatta şuradan tam ortadan bölersek sevgili öğrencim yedi artı yedi hece ölçüsüyle yazılmış. Yani durak da var şiirin içerisinde. Dolayısıyla bunları yazıp şiirdeki ahenk unsurları dediğimiz zaman şiirden hareketle ahenk unsurlarını seninle ne yapmış oluruz? İncelemiş oluruz. Onun dışında istersen bir de şöyle kafiye düzenine bakabilirsin. Bir de hadi kafiye düzenine bakalım. Şimdi şurada hiçbir benzerlik yok. A'yı attım. Şuraya da B'yi attım. Şimdi B B'ye benzediği için şuraya B'yi yazacağım. Şunla şunun arasında benzerlik olmadığı için de buraya C yazacağım. Sanki bir gazel gibi ne yapmış şairimiz? Bir kafiye düzeni oluşturmuş ama bunu on dörtlü hece ölçüsüyle yapmış diyoruz. Ve hemen seninle nereye geçiyoruz? Başka bir soruya geçiyoruz. Aşağıda Sezai Karakoç'un Balkon şiirinden bir dörtlük verilmiştir. Güzel de bir şiirdir. Bu dörtlüğün üçüncü dizesinde kullanılan edebi sanatı dörtlükten hareketle açıklayınız. Bu sanatın anlamı olan katkısını yazınız diye sormuş M E B bize. Sevgili öğrencim, öğretmenin özellikle edebi sanatların üzerinde durmadıysa, derste edebi sanatları anlatmadıysa edebi sanatlardan soru soracağını ben düşünmüyorum. Ama edebi sanatları anlattıysa, bakın iyi öğrenin ben sınavda sorarım diyorsa bunu sorma hakkı var. Bu kazanım dokuzda da onda da on birde de on ikide de her zaman karşımıza çıkabilir. Tıpkı ahenk unsurları gibi diyorum. Şimdi neymiş üçüncü dize, seninle birlikte bir hızlıca okuyalım. Bana sormayın böyle nereye koşa koşa gidiyorum. Alnından öpmeye gidiyorum. Evleri balkonsuz yapan mimarların demiş sevgili öğrencim. Şimdi şurada alnından öpmeye gidiyorum derken şair gerçekten bunların alnından öpmeye mi gidiyor yoksa başka bir şeyi mi kastediyor? Buna bakmamız lazım ki sanatı bulabilelim. Alnından öpmeye gidiyorum derken burada kinaye sanatı yapılmıştır. Neden kinaye sanatı yapılmıştır? Alnından öpmek hem gerçek anlamda hem mecaz anlamda düşünülebilir bu şiirde. Gerçekten alnından öpmeye de gidiyor olabilir ama mecaz anlamda düşünülebilir. Kinaye sanatında özellikle şair mecaz anlamı ön plana çıkarmak istemiştir sevgili öğrencim. Şimdi evleri balkonsuz yapan mimarların alnından öpmeye gidiyorum derken onları tebrik etmeye de gidiyor olabilir. Onları tam tersi eleştirmek için de gidiyor olabilir. Mecaz anlam ön planda ama gerçek anlamda da kullanabiliyorsam orada ne sanatı vardır? Kinaye sanatı vardır diyoruz. Seninle birlikte hemen hızlıca başka bir soruya geçiyoruz. Yine şiir ünitesiyle güzel bir soru. Böyle bir soru sınavda da karşımıza çıkacaktır. Bizim kendi hazırladığımız sınav provalarında da bu tip soruları bol bol çözeceğiz sevgili öğrencim. Metinden hareketle ne yapacağız? Dönemin özelliklerini tahlil edeceğiz. Şimdi iki tane şiir verilmiş bize. Biri Orhan Veli Kanık'ın, diğeri ise İlhan Berk'in. Ve şu sorulmuş. Bu dizeleri dil ve anlatım yönünden karşılaştırarak iki tane çıkarım yapınız demiş. Sevgili öğrencim, bu gibi sorularda yazarın isminin özellikle yer alması bizim işimizi çok fazla kolaylaştırır. Ben hocam bir şiire bakarak dil ve anlatım özelliklerini nasıl bulacağım diye korkma. Yazarların ismini o yüzden özellikle veriyoruz. Şimdi Orhan Veli Kanık garip, garip akımına bağlı bir şair. Yani birinci yeni.
E, İlhan Berk ise ikinci yeni. Unutma, ikinci yeni birinci yeniye ne olarak çıkmıştı? Tepki olarak çıkmıştı. O zaman bir tane birinci yeniden, bir tane ikinci yeniden şiir verip bunları karşılaştır diyorsa aslında senden istediği şu. Bu öğrenci garip akımının özelliklerini biliyor mu? İkinci yeninin özelliklerini biliyor mu? Bunu yazabilir mi diye sormak istiyor sana. İlla şiirde bulmak zorunda değilsin sevgili öğrencim. En azından buraya bu özellikleri, birbiriyle zıt olan özellikleri yazabilmeni istiyoruz. Şiirleri okumayacağım. İkisi de çok güzel şiirler. Doğrudan cevapları vereceğim. Birinci şiirde anlatım çok daha açık. İkinci şiirde ise kapalıdır. Sevgili öğrencim hatırla, garip şiirinde anlam açıktır. Garip şiirinde dil halkın diline çok daha yakındır. Garip şiirinde söz sanatlarına, şairaneliliğe fazla yer verilmez. Ama ikinci yenide tam tersi, önemli olan şiirin de anlamın kapalı olmasıdır. İkinci yeni şiirinde bol bol ne kullanılır? İmge kullanılır ki şiir kapalı olsun. Dolayısıyla birinciye açık, ikinciye kapalı yazdım. Okuduğumuz zaman da bunu fark edebiliyoruz. Peki devam edelim. Birinci şiirde günlük dile ait bir kullanım söz konusuyken, birinci şiir günlük dile çok daha yakınken ikinci şiir günlük dilden uzaklaşmıştır. Neden uzaklaşmıştır? Alışılmamış bağdaştırmalar vardır içerisinde. Mesela bir tanesini gösterelim. Evin göğü. Evin göğü diye bir şey olabilir mi? Olamaz. Özellikle ikinci yeni şairleri hem yeni kelimeler üreterek hem alışılmamış bağdaştırmalar kullanarak hem de bol bol imge kullanarak şiiri günlük dilden uzaklaştırmıştır. Bak, birinde açık, diğerinde kapalı. Birinde günlük dil, diğeri günlük dilden uzak. İki tane zıt özelliği yazdım, çıkarımı yaptım. Bu sorudan tam puanımı aldım ve örnek sorularımızın sonuna geldim. Tekrar hatırlatıyorum. İki tane yazılı provasını hazırlıyorum. Onları izlemeyi sınavdan önce sakın unutma. Takipte kalmaya her zamanki gibi devam et ve her zamanki gibi hoşça kalmayı lütfen unutma. Hoşça kal.